Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Apple'ın replika kılıfını inceleyeceğiz. Bu fiyatlara alınabilecek en iyi kılıflardan biri. Kılıfa ilk önce baka- bakacak olursak, ilk önce kutumuzu açalım, e, poşetinden çıkaralım arkadaşlar. Kılıfımızın rengi çam yeşili diye geçiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle bir kılıf şeyi de geliyor. İçerisinden süngerini çıkartalım. Şöyle çıkartabilirsek. Evet. Gördüğünüz üzere böyle bir kılıfla geliyor arkadaşlar. Bunları kenara koyalım. Poşetin içinden başka bir şey çıkmıyor zaten. Kılıfa ilk önce bakarsak kılıfımızın dışı da gayet güzel bir dokuya sahip. Aynı orijinali gibi arkadaşlar. Kılıfın altını merak edenler illaki vardır. Şöyle göstereyim sizlere. Kılıfın altı açık değil. Tamamen kapalı bir tasarıma sahip arkadaşlar. Açık dedikleri neler oluyor onu da size bahsedeyim. Şuradan itibaren böyle kapalı. Şuradan da şu ortası altı açık oluyor yani. Bunu zaten bilmeyenler için de böyle bir dipnot gibi geçelim arkadaşlar. Daha sonrasında ise e, burasının kapalı olması benim için daha iyi arkadaşlar. Neden diye soracak olursanız, açık olunca bakın şöyle göstereyim size. Diyelim ki altı açık arkadaşlar. Altı açık olunca ne olacak? Mesela diyelim ki biz bunu bu şekil tak diye düşürdük. Altının çizilme olasılığı daha çok artacak. Fakat kapalı olduğunda daha az çizilebiliyor arkadaşlar. Bu benim için iyi bir şey. Tabii ki sizin için nasıldır bilemem. Bu tamamen kişiye kişiden kişiye göre değişen bir şeydir. Tabii ki kılıfın altı tamamen kapalı değil arkadaşlar. Bunu da buradan size bahsedeyim. Tabii ki de delikler var. İşte hoparlör deliği, böyle denk gelen şarj lightning girişi falan tabii ki açık. Ama benim kastım onlar değil arkadaşlar. Anlayanlar zaten anladı şu anda. İçine gelecek olursak orijinalinde olduğu gibi şöyle göstereyim yakından. Ee, ne deniyor buna tam bilmiyorum ama kadifemsi bir dokusu var arkadaşlar. Kadifemsi dokuyla gayet güzel oluyor ve telefon çizilmesini engelliyor. Bu gayet güzel bir şey. Toz tutmasına gelecek olursak buranın, evet arkadaşlar, hatta içimden bile tozlandı fakat bu zaten telefonun böyle içinde olduğu için çok bir şey olmayacak. Şöyle telefonda da göstereyim size. Ee, su yeşili renginde böyle duruyor arkadaşlar.
Ee, orijinalden farklı gözüne çarpan kamera koruması var. Herkesin de şurada gözüne çarpmıştır. Yani orijinallerini de alacak olursanız şurası olmuyor arkadaşlar. Şuradaki çıkıntıyı herkes görüyordur şu an. Ee, şurası olmuyor, böyle açık oluyor. Açık olduğu için de mesela böyle koyduğunuzda kamerası çizilebiliyor. Fakat bu olduğu için çizilmiyor arkadaşlar. Kılıfın eksi yönlerine gelecek olursak ben bu kılıfın farklı bir rengini kullanıyorum. Hatta buradaymış kendisi de. Onu da göstereyim size. Bu rengini kullanıyorum şu anda. Yaklaşık bir hafta oldu. Telefonumla aynı renk. Fakat kılıfta gördüğünüz üzere yani bir hafta kullanmanın sonucunda şurada siyah çizgiler oluşmaya başladı arkadaşlar. Renk atmalara başladı işte tuşlarda falan. Yani bir haftada böyle oluyorsa belki açık renk diyedir şimdi. Herhangi bir markayı kötülemek istemiyorum. O yüzden hani açık renk aldı. Belki de hani koyu rengi daha hiç kullanmadım. Daha şimdi açtım sizlerle beraber. Bilemiyorum arkadaşlar, belki açık renk seçtiğim için böyle oluyordur. Fakat bunu temizleme yolları da mevcut. Bunun hakkında da ufak bir video düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ilerleyen zamanlarda neler olacak hep beraber göreceğiz. Eğer tamamen simsiyah olursa kılıfın, bunun hakkında da bir video gelecek. Yani tavsiye etmiyorum gibisinden falan bir video gelir o zaman. Ama şu anlık yani daha önce de açık renk kılıflar kullandım. İlla ki kirleniyor, çabuk kirleniyor. Özellikle cebinize koyarken, cebinizden çıkarırken çok kirleniyor. Şu açık rengini de sizlere göstereyim telefonda nasıl durduğunu. Açık rengi de bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Açık rengi birebir benim telefonum su yeşili olduğu için birebir su yeşiliyle aynı renk arkadaşlar. Yani şöyle koyduğumda ufak bir renk farkı oluyor. Zaten Apple'da bunun aynı orijinal rengi yok diye biliyorum. İçine bunun, e, kullandığımın içine gelecek olursak bu daha böyle hani şuna nazaran daha normal bir renk. Yani bunun böyle yeşil olması pek hoş durmamış bence arkadaşlar. Ee, yani tavsiye edebileceğim bir ürün. Sonuçta bu kılıfların orijinal dört yüz lira. Fiyatına gelecek olursak ben bunu yirmi liraya aldım. İki tanesini yirmi liraya aldım, evet. Trendyol'da kampanya vardı. Oradan aldım. Ürünün linkini de aşağı bırakacağım arkadaşlar. Şu anda fiyatına bakmadım ama bakabilirsiniz siz. Siz de gayet güzel bir güzel bir kılıf arkadaşlar. Şu anlık tavsiye edebileceğim bir şey. Tabi ilerleyen zamanlarda e, bayağı bir solmalar falan olursa onu da sizlere mutlaka yorumlar kısmına yazmış olurum. E, bugünlük anlatacağım şeyler bu kadar arkadaşlar. Teknolojiyle kalın, hoşça kalın.